Kızım al bunları yetiştir içeri. Hadi güzelim. Elif sen de servise yardım et kızım. İçecekleri biz hallederiz.
Vallahi hızlarına yetişilmiyor ki ama. Servisi götürmemle boşalması bir oluyor. Sizi beklersem vallahi bunlar beni çiğ çiğ yerler yani.
Ay keyifleri yerinde yani.
Vallahi yerinde yerinde de 5 dakika geç kalayım katliam çıkartır bunlar.
<laughs> Sen ne yapıyorsun yavrum? Tamam koy onları koy koy koy.
Berkay'ı da şirketin başına geçmesi konusunda hazırlamaya çalışıyorum ama nerede? Evde bile göremiyoruz beyefendiyi.
Biz de delikanlıyken öyle değil miydik?
<laughs> Evet, haklısınız.
MBA'yı ne üzerine yaptın Berkaycığım?
Evet. İşte bunlar hep kurdaki dalgalanmalar yüzünden oluyor. İzninizle. Benim boğazım çok kurudu da.
Hay hay.
Ben bir içecek daha alıp geliyorum. Ne kasıntı parti arkadaş. Herkes kraliyet ailesinden sanki. Ben bir içecek daha istiyorum.
Mutfakta hazırlanıyor. Arzu ederseniz bana söyleyin, ben hemen getireyim.
Gerek yok o zaman ya. Ben kendim gider alırım. Sağ ol.
Aman aman dur.
Dikkat edin çocuklar.
Öldüm bittim vallahi ya. Ayaklarıma kara sular indi. Ne zaman bitecek bu parti ya?
Söylenme, söylenme Zehra. Hadi işine bak al şunu.
Ay dur Nedim abla ya. 2 dakika dinleneyim gideceğim.
Oh! Allah Allah, Allah Allah. Üf, hadi kızım al şunu da. Hadi, hadi.
Dünyayı yediler doymadılar. Allah'ım yarabbim.
Gönülsüz yapılan iş ya baş ağrıtır ya da karın. Toparla çabuk şuraları hadi. Toparla. Üf. Şu dolaptan bari kanepe malzemeleri çıkar da tekrar yapalım.
Pardon. Mutfak neredeydi acaba?
Şurası efendim.
Tamam, teşekkür ederim.
Berkay. Ne haber kardeşim, nasılsın?
Oo, iyi, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim, teşekkürler.
Kendime bir içki alacağım. Sen de ister misin?
Sağ ol ya, ben çok içtim. Teşekkürler.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Esat Bey, ya kusura bakmayın yoğunluktan pek fazla ilgilenemedim. Tekrar hoş geldiniz.
Emre'cim merhaba. Muazzam bir davet. Tebrik ederim. Ayrıca Meleğin yeniden konuşması da hepimizi çok mutlu etti.
Teşekkürler, iyi ki varsınız.
Eksik olma.
Vallahi böyle davetler olmasa yüzünüzü göremeyeceğiz yani. Vallahi sizi de iyi gördüm ya, yaşlanmıyorsunuz.
Elif'in burada ne işi var ya? Beni burada görürse her şey bitecek.
Su ister misin? Ha. Vallahi son zamanlarda yaptığınız projeleri yakından takip ediyorum. Her şey gayet güzel gözüküyor.
Ah kızım, soğuk bir şey var mı? Dilim damağım kurudu.
Teşekkür ederim, ben almayacağım.
Aferin kızım, bak sen bu yaşında ne güzel çalışıyorsun. Benim oğlan da sen yaşlarda ama aklı bir karış havada. Sahi nereye kayboldu bu çocuk yine ya?
Afiyet olsun.
Teşekkürler, kolay gelsin. Az önce buradaydı. Zamanı geçti, ne yapacaksın? Yani.
Yakalanmamam lazım. Yakalanırsam her şey biter ya.
Bir şey ister misin?
Bakar mısın?
Buyurun.
Yok bu böyle olmayacak ya. Burada durursam illa yakalanacağım ben Elif'e. Baba. Neyse ben seni hol yalnız bırakayım. Baba ben çıkıyorum.
Dur yahu, erken daha.
Ya gel dedin geldim işte. Daha ne istiyorsun?
Bana öyle lütfetmiş gibi konuşma. Beraber geldik, beraber çıkarız.
Kusura bakma baba, ben dayanamıyorum, çıkıyorum. Bana bastılar.
Oğlum dur.
Tüm gün oradan oraya köşe kapmaca oynamaktan yoruldum vallahi ya. Neyse oğlum Berkay'ı iyi yırttın.
Affedersiniz, bunu unuttunuz.
Teşekkür ederim.
Ne işin var senin burada Berkay? Beni mi takip ediyorsun?
Ne alakası var canım? Her şey seninle ilgili olmak zorunda mı?
Soruma cevap vermedin hala.
Para için buradayım, oldu mu? İş geldikçe de valilik yapıyorum. Şimdi izninle arabayı park etmem lazım. Hoşça kal.